Şimdi bizim buradaki en büyük problemimiz uçakların yetersiz oluşu. Özellikle turizmden en fazla istifade edeceğimiz dönem olan yaz döneminde uçaklarda yer bulamayışımız, çünkü bölge illerinde bütün potansiyelini biz taşıyoruz. Buralardan yer bulamadığımız için biz dışarıda başka şehirlerde, yani turizmden pay almayı düşündüğümüz şehirlerden paket tur satışlarını yapamıyoruz. Bu sebeple de şehrin turizminin gelişmesinin önünde duruyor bu iş. Şimdi çevre illerden gelen potansiyel zaten çok düşük olduğu için bizim esas e, potansiyel müşterilerimizin, yani misafir ağırlamayı beklediğimiz şehirlerin tamamında ya aktarmalı uçuşlar var. Aktarmalı uçuşların iki bacağının da fiyatı çok yüksek. Yani örneklemek için söylüyorum. İşte Bodrum Ankara veya Bodrum İstanbul, İstanbul Elazığ şeklinde uçacak. İki tarafta turizmden dolayı çok yüksek fiyatlara çıkıyor. Bu fiyatlarla tercih edilmiyor oluyoruz. Şimdi bahsettiğiniz konuda işte ekonomiyle alakalı kötü gidişatın bir sebebi olarak da bundan dolayı fiyatlarımız yurt dışı uçuşlardan, yurt dışı tatil paketlerinden daha yüksek fiyatlara çıkıyor. Örneğin bu sene belki fark etmişsinizdir hepiniz. Yurt dışı turlarıyla alakalı Kültür Bakanlığı bir, bir genelge yayınladı ve dedi ki e, yurt dışı turlarındaki taksitler, biletlerdeki taksitleri kaldırıyoruz komple. Bunun sebebi yurt içi tur hareketini, otel hareketliliğini, yani ekonominin kötü gidişini oradan kaldırmak içindi. Bu bizim için çok büyük bir problem oldu. Bunda seyahat acenteleri bunun bedelini ödemeye başladı. Bu konuda da isteklerinizi eğer gündeme getirirseniz çok müteşekkir oluruz. Sağ olun, teşekkür ederim.